Millet ve siyaset arasındaki demirden dağları eritendir.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Ankara'da partisinin üçüncü olan kurultayında kameralar karşısındaydı. Kürsüye torbayla çıkan Akşener artık hesaplaşma zamanı diyerek resmen öfke kustu.
Asla iddia etmedikleri, söylemedikleri pis iftiralara şahit oldum. Allah bunu, Allah bana bunu gösterdi ama affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim. Billahi affetmeyeceğim. Vallahi affetmeyeceğim. Bana iki şey bu ülkede söylenemedi. Kendi arkadaşlarım söyledi. Affetmeyeceğim. Hesaplaşacağız hep birlikte. Ben sadece oylarınızla genel başkanlığa seçilmiş, başka hiçbir sıfatı olmayan buradaki tek kişiyim. Tek kişiyim. Beni, beni mansıpla satın alabilen oldu mu? Beni parayla satın alabilen oldu mu? otuz yıllık hayatımda, siyasi hayatımda parayla ilgili hiçbir isnat olmamışken bunu yapanlar kahru perişan olsun inşallah. Artık bu partide şımarıklık bitmiştir. Bu partide şımarıklık bitmiştir, hadsizlik bitmiştir, saygısızlık bitmiştir.
Akşener on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleriyle ilgili konuştu. Altılı masaya sert çıktı. H D P üzerinden C H P'ye yüklendi.
Dolayısıyla biz önce bu parti seçime girebilsin diye Cumhuriyet Halk Partisi'nden on beş milletvekili istedik. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır. Bileğimizin gücüyle o seçime girmeliydik. Girmiyorsak da gereğini yapmalıydık. Savaşmadık, savaşmadık, savaşmadık. Ve, ve on beş milletvekili istedik. Sayın Kılıçdaroğlu'na buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Ama o gün bugün on beş milletvekilinin bedelini ödeyemedik. Savaşmadık, mücadele etmedik. on beş milletvekili aldık. Bu bize neye mal oldu? Kuyruk siyasetine mal oldu. Beni en çok ilgilendiren, en çok etkileyen, en çok üzen ne oldu biliyor musunuz? İstanbul'un seçimini biz değil H D P kazandırdı. Efendim bilmem nerenin seçimini biz değil H D P kazandırdı.
Ve yuh muh yok. Bugün hesaplaşıyoruz. Bugün hesaplaşıyoruz. Hesap veriyorum, hesap soracağım sonra.
Kürsüde zehir zemberek sözler ifade eden Meral Akşener altılı masayı bir kez daha dağıttı.
Biz çalışmamışız, onun için seçim kaybedilmiş. Derler ki insafınız kurusun. Anlıyorum, eşitlemeye çalışıyorsunuz. Anlıyorum, korktunuz. Biraz ipin ucu kaçtı, korktunuz, dengeliyorsunuz. Aynı İstanbul'un kazanılmasının sebebi H D P'dir dediğiniz gibi. İyi, bundan sonra size hayatta başarılar diliyorum.
Konuşmaların ardından İYİ Parti'nin üçüncü olan kurultayında genel başkanlık seçimi tamamlandı. Oylama sonucuna göre seçimde bin yüz elli bir delege sandığa gitti. bin yüz yirmi yedi oyun geçerli, yirmi dört oyun geçersiz olduğu seçimde Akşener geçerli oyların tamamını alarak yeniden genel başkan oldu.